yirmi dokuz Kasım'da başarıya giden yol hep olduğu gibi Next Kariyer'den geçer. Next Kariyer olarak C T E ailesiyle yıllardır omuz omuza yürüdük. Ülkenin dört bir yanında geçmiş sınavlarda binlerce adayımızla birlikte başarıya ulaştık. Görevde yükselme ve unvan değişikliği sınavları için yine yanınızdayız. yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi beş tarihinde Ankara, Antalya, İzmir, Erzurum, İstanbul ve Diyarbakır illerinde eş zamanlı yapılacak bu büyük sınavda Ceza İnfaz Kurumu ikinci Müdüründen İnfaz ve Koruma Başmemuruna, öğretmenden mühendis ve teknisyen kadrolarına kadar pek çok unvanda başarı hedefleyen adaylara özel içerikler hazırladık. Sizlerden gelen yoğun, yayınlar ne zaman çıkıyor sorularına cevabımız net. Basılı kitap dönemini kapattık, artık tüm enerjimizi YouTube kanalımıza taşıdık. Güncel mevzuat, çıkabilecek soru analizleri, alan bilgisi dersleri ve taktik dolu sınav stratejileriyle süreci tamamen dijital ortamda hızlı ve erişilebilir şekilde yönetiyoruz. Next Kariyer'le bu sınavda da fark yaratanlar arasında yerinizi alın. Hedefinize giden yolda birlikte yürüyelim. Sınavınıza özel programımız on beş Eylül iki bin yirmi beş itibariyle konu anlatımlarımız, özetler ve soru cevap videolarımız ücretsiz olarak kanalımızda yayınlanmaya başlayacak. Her videonun ekinde P D F formatında hazırlanmış sorular ve ayrıntılı çözümler yer alacak. Ayrıca beş Kasım iki bin yirmi beş itibariyle sınavda çıkması muhtemel sorulara en yakın şekilde hazırlanmış tamamı çözümlü yirmi deneme sınavı yarı fiyatına kanalımızda sizleri bekleyecek. Size en yüksek puanı aldırmak bizim için en büyük mutluluk. Başarı tesadüf değil, Next Kariyer'le planlı bir sonuç.
Başlayalım. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Sınavda başarılar, Next Kariyer.